Selamlar, 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 27 Mayıs Cuma. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Getir %14 küçülmeye gidiyor. Twitter, kullanıcı verilerini reklam amaçlı kullandığı için 150 milyon dolar tazminat ödeyecek. Google tüm dünyada YouTube Shorts reklamlarını yayınlamaya başladı. Metaverse odaklı 3D ve AR platformu Art Labs 700 bin dolar yatırım aldı. Şimdi haberlerimizin yalınını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. TechCrunch'ın haberine göre Getir yaptığı bir sunumda şirketin küçülmeye gideceğini açıkladı. Sunumda yer alan bilgilere göre şirket, dünya genelinde yükselen enflasyon ve bozulan makroekonomi sebebiyle uzun tartışmaların sonucunda %14'lük bir küçülmeye gidilmesi kararına vardı. Küçülme oranı ülkelere göre değişiklik gösterecek. Zor bir karar aldığını belirten şirket, çalışanların haklarını alması için büyük bir çaba sarf edeceğini belirtti. Getirden konuyla alakalı henüz resmi bir açıklama gelmedi. Evet şu an Getirden bu konuyla alakalı resmi bir açıklama olmadığı için bu konuda çok ayrıntılı konuşmak istemiyorum. Ancak değerlemesi 12 milyar dolar olan ve 9 ülkede faaliyet gösteren yerli bir girişimin bu dönemleri hızlı atlatmasını ve büyümeye devam etmesini diliyoruz diyorum ve sıradaki haberimize geçiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı ve Federal Ticaret Komisyonu'ndan yapılan açıklamada Twitter'ın kullanıcı verilerinin gizliliğini ve güvenliğini 2013 ile 2019 yılları arası dönemde sağlayamadığı ifade edildi. Twitter ile yapılan anlaşma sonucunda platformun 150 milyon dolar para cezası ödeyeceği belirtildi. Twitter kullanıcılara telefon numaralarının ve e-postalarının çift faktörlü kimlik doğrulama için kullanacağını söylemiş olsa da, bahsedilen yıllar arasında bu bilgileri reklam amacıyla kullandı. Evet, Twitter'dan 150 milyon dolarlık bir yanlış kullanım. Geçtiğimiz Mayıs ayı boyunca Twitter'la alakalı bir sürü haber paylaştık. Özellikle bu Elon Musk'ın Twitter'ı satın almaya yeltenmesinden bu yana diyelim. Ve önümüzdeki aylarda da Twitter'la alakalı daha fazla haber yapacağımız konusunda en ufak şüphem yok açıkçası. Google Marketing Live etkinliğinde yaptığı açıklamada tüm dünyada YouTube Shorts'ta reklam göstermeye başlandığını açıkladı. Google Ads Başkan Yardımcısı ve Genel Müdürü Jerry Ditchler bir blog yazısında reklam yayınlanmasının reklam verenler için heyecan verici bir dönüm noktası olduğunu belirtti ve verilen reklamlar aracılığıyla yapılan satış alımlarından hiçbir pay almayacaklarını açıkladı. Evet YouTube Shorts reklamları uzun zamandır gündemdeydi. Uzun zamandır da test ediliyordu aslında. 2022'nin ilk çeyreğinde YouTube'un düşen reklam gelirlerini büyük bir ölçüde arttıracağını düşünüyorum ben bu durumu. Ve günün son haberine geçiyorum. E-Ticaret ve Metaverse alanında hizmet veren 3D gösterim ve artırılmış gerçeklik platformu ArtLabs 700 bin dolarlık tohum yatırım turunu başarıyla tamamladığını duyurdu. 2019 yılında kurulan ve lider para kendici ve pazar yerleriyle çalışmaya başlayan ArtLabs 2002'nin ilk çeyreğinde gelirinin %95'ini Amerika ve İngiltere pazarlarından elde etti. Girişim 3D ve AR teknolojilerinin yanı sıra özellikle sneaker marketine sunduğu sanal deneme özelliğiyle müşterilerinin satışa dönüşüm oranlarını iki haneli yüzdelerde arttırdı. Geleceğin en önemli satış pazarlama teknolojilerinden biri bu sanal deneme. Youtube'da yakın zamanda makyaj ürünleri için bu teknolojiyi denedi. İnsanlar yüzlerinde makyaj malzemelerinin nasıl durduğunu görebiliyorlardı. Art Labs'te geliştirdiği teknolojiyle sana olarak ayakkabılarının kendi ayaklarında nasıl durabileceğini görebilmesini sağlıyor. Geleceğin en önemli pazarlarından birinde bir yerli girişim görmek çok mutluluk verici. Dileriz ki daha güzel haberlerini de sizlerle paylaşmaya devam ederiz diyorum. Ve bu haftanın 5 dakikalık teknoloji gündeminin son bölümüne geldik. Dileriz ki bol bol dinlendiğin Harika bir hafta sonu geçirsin. Pazartesi günü görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Tschüss, çav ve de